Milyonu kucaklıyoruz. Asla herhangi bir ırkın, herhangi bir etnik unsurun milliyetçiliğini yapmadık, yapmıyoruz. Biz hizmet milliyetçiliği yapıyoruz. Biz 81 vilayete aynı nazarla baktık. 77 milyonu bir ve beraber gördük. Tüm Türkiye'yi kucaklayan bir siyasetin mücadelesini verdik. Şunu altını çizerek söylüyorum. Biz her zaman yaşatmanın siyasetini savunduk. Faili meçhullere bu ülkede biz son verdik. İşkenceye sıfır tolerans dedik. İnsanımıza insan gibi muamele edilmesi, devletin vatandaşına hizmetkar olma anlayışını 81 vilayete hakim kıldık. En önemlisi biz çözüm süreci için mücadele ederek, çözüm süreci için bedenimizi, canımızı ortaya koyarak gençleri yaşatmak için gayret gösterdik. Her gün acıların yaşandığı, her gün şehitlerin geldiği, her gün ocakların söndüğü bir Türkiye'den huzurun, baharın, barışın hakim olduğu bir Türkiye'ye kavuştuk. Gençlerin ölümüne son verdiğimiz, bunun mücadelesinde başarı sağladığımız bir dönemde yeni gerilimlere, yeni çatışma sahalarına, yeni ölümlere asla tahammül edemeyiz. Her ne sebeple olursa olsun sokakların çatışma alanına dönmesine, gençlerin karşı karşıya gelmesine asla tahammül edemeyiz. Sandıktan ümidini kesenlerin sokaklarda medet aradığını görüyoruz. Buradan bir kez daha herkesi sorumlu davranmaya çağırıyorum. Buradan siyasi partilerin genel başkanlarına sorumluluk ve samimiyet çağrısı yapıyorum. Hem genel başkanların hem de milletvekillerinin kışkırtıcı, ayrıştırıcı, çatışmaya çağıran dil ve üsluptan uzak durmalarını önemli rica ediyorum. Medyanın sokaklarda çatışmayı körükleyecek sorumsuz dili derhal terk etmesini temenni ediyorum. Kardeşlerim, birilerinin gençlerimizi sokaklara molotoflarla, taşlarla, sopalarla, döner bıçaklarıyla salıvermesini kabullenmiyoruz.
İşte AK Parti'nin gençliği ortada. Bizim gençliğimizin elinde tablet bilgisayarı görürsünüz, bilgisayarı görürsünüz, kalemi görürsünüz, kitabı görürsünüz. Asla AK Parti'nin gençliği çatışmaların gençliği değildir. Kavganın gençliği değildir. Onlar aydınlık.